Reason we don't see that venting is the vent valves have been locked up to put flight pressure into the tanks.
Stable at step three.
And as we just heard, they're stable at step three, which means the tanks are ready to go. And, uh, here at about five seconds, we will
Twenty,
Amerika'nın on birinci kez Mars'a
hear the team give their final go.
Roger.
yaptığı fırlatma bu ve
twenty-five seconds.
Status check.
dokuzuncu kez araç indirecek.
Go Atlas. Go Centaur. Go Mars twenty twenty.
And there we go. We are ready to go lift off this morning, Joshua.
Go Mars twenty twenty. on saniye.
Eight, seven, six,
Eight, seven,
Geri sayım başladı.
five, four.
five.
dört, üç, iki, bir.
Engine ignition, two, one, zero.
Ateşleme yapıldı. Ve
And liftoff.
Perseverance rover'ı içerisinde Ingenuity helikopteri ve Mars'tan gelen bir taşla beraber yolculuklarına başladı.
Countdown continues. The Perseverance to the next generation of robotic exploration.
on sekiz Şubat iki bin yirmi bir yılında, eh, tarihinde yedi ay sonra inmesi planlanıyor.
And Atlas P U has gone to closed loop
yedi aylık bir yolculuk yapacak. Mars'a doğru gidiyor. Jezero kraterine inecek.
Coming up on thirty seconds into flight, the R D one eighty is throttled down as expected.
Evet. Sol alt köşede verdiler. Benim görüntümün de yeri sizi engellemiyor.
Engine response looks good. And Mach one, Atlas five is now supersonic.
Evet. Maalesef evet, yani çok enteresan. Bakın mile cinsinden veriyorlar yüksekliği de.
And passing forty-five seconds into flight, the vehicle is now passing through max Q, maximum dynamic pressure.
bir nokta altı ile çarpacağız mecburen. Kilometreye çevirmek için. Her şey yolunda gözüküyor şu anda. Atlas beş roketi hızla yükseliyor.
And passing one minute into flight, the R D one eighty is throttled back up as expected. Engine response looks good. At this time in flight, the S R B chamber pressures remain nominal.
Şu anda yükselmekte olan Atlas beşin seksen beşinci görevi bu bütün ömrü boyunca.
The R D one eighty pump speed pressures are responding well to demands on the engine.
Bu tekrar kullanılabildiği anlamına gelmiyor, yanlış anlaşılmasın.
By for S R B burnout shortly.
Ee, aynı seride, aynı marka modelde diyelim, e, üretilmiş seksen beşinci fırlatma bu.
And we have burnout on all four S R Bs. Burnout pressure signatures look good. Standing by for S R B jettison shortly.
Dün e, basın mensuplarından biri neden SpaceX'le göndermiyorsunuz dedi. Sanki böyle bir hani şey gibi SpaceX artık algılanmaya başladı Amerika'da bile. Ama bu tabii evet ayrılma gerçekleşti bu arada.
And we have uh, good indication of S R B jettison of all four S R Bs.
E, tek şirket değil, mümkün olduğu kadar rekabeti körüklemek istiyorlar ki maliyetler aşağıya gelsin.
And the vehicle's gone to closed loop guidance.
Ve bu misyon özelinde de U L A ile yapılan anlaşma çok çok e, eskiye dayalı.
Vehicle body are responding nominally at this time.
yüz otuz mil yüksekliğe erişti.
And coming up on two and a half minutes into flight, uh, the R D one eighty is throttled down slightly as expected. Engine response continues to look good.
Her şey yolunda gözüküyor.
At this time, the vehicle is, uh, fifty miles in altitude, uh, eighty-five miles downrange, traveling.